Arkadaşlar herkese merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Renault Megane Coupe ile birlikteyiz. Aracımız birinci nesil iki bin bir model Faz iki versiyonu arkadaşlar. Bu arabanın aynı zamanda cabrio hali de var ama bu coupe dediğimiz versiyon. Megane olarak üzerinde coupe olan da ender araçlardan birisi. Anahtarı burada gördüğünüz gibi orijinal anahtarı. Aracımız iki bin bir model arkadaşlar. Dediğim gibi Faz iki bir nokta altı litre yüz yedi beygir yüz kırk sekiz Newton metre torka sahip. Bunun iki sıfır versiyonları da var ama piyasada onu çok fazla göremiyoruz. Zaten parça sıkıntısı da olduğu için en çok tutan motor bu. Çünkü bu motor aynı zamanda Renault Megane'ın C sınıfındaki sedan araçlarında da kullanıldığı için parçalarını bulmak oldukça kolay olabiliyor. Türkiye piyasasında gördüğümüz çoğu Megane Coupe'de de bir altı bu on altı valflik motor kullanılıyor. Jantlarımız yıllardır alışkın olduğumuz Renault jantı yüz doksan beş elli R on beş ebatları var. Lastiklerimiz yeni. İşte sürüşte, yol tutuşunda lastik performanslarımız da gayet iyi. Arkaya doğru geçerken de yandan görünüşü bu şekilde. Üstte sunroofumuz var. Bazı sunrooflar içeri doğru açılır ama bu gördüğünüz gibi dışarı açılıyor. Arabanın sportif görünüşüne ekstra bir hava katıyor. Arkaya doğru geldiğimiz zaman burada çift çıkış egzozumuz var. Aynı zamanda arabamızda düz boru var arkadaşlar. Sesi de oldukça güzel. Stoplara baktığımız zaman burada siyah film çekilmiş buraya. Daha güzel bir hava katmış. Bence daha hoş duruyor. Bu arabanın arkasında tamponlarda kedi gözü olan versiyonları da var ama bunda gördüğünüz gibi yok. Makyajlı versiyonda belki vardır o. Arkadan baktığımız zaman da arabamız liftback görünümlü. Burada cam sileceğimiz var. Motoru bagaja bağlı ama gördüğünüz gibi cam bagajla birlikte açılmıyor bu şekilde. üç yüz litreye yakın bir bagaj hacmi var. Tabii ki spor bir araba bu. Beklentinizin ona göre olması lazım. Oldukça büyük değil. Burada ses sistemimiz var. Şimdi bagaja küçük dedik ama arkadaşlar araba yirmi iki yaşında. Buradaki detaylarımız orijinal malzemeleri var burada. Bu kumaş detayları gayet güzel. Araba diri duruyor. yirmi iki yaşında olmasına rağmen içindeki temizlik detayları benim hoşuma gitti. Yani ön taraftaki kozmetik durumları da çok iyi. Zaten birazdan sürüşte de bahsedeceğiz bundan. Şurada da çift egzoz çıkışımız var gördüğünüz gibi. Bayağı güzel. Arabayı beğendim ben. Bizim çocukluğumuzun efsane kupe araçlarından biri arkadaşlar. Piyasada çok fazla görüp bakıyorduk. Hatta çoğu çocuğun sünnet düğünü bu arabayla yapılmıştır. Var ya, hatırlarsın belki.
Tabii tabii.
Hatta bunun rentekarlarda kiralık olan modelleri de vardı.
Özellikle kabriyolar turizm bölgesinde.
Kiralanırdı. Evet. Kiralanırdı bu araçlar. Çocuğun sünnet düğünü bitince geri verilirdi. Sırf o işler için bile sıkça kullanıldığını biliyoruz. Bu arada arka cam kelebeklerimiz açılabiliyor. Orada gördüğünüz kumandadan kontrol ediyorsunuz. Görüntüde gördüğünüz gibi burayla uğraşmadan elektrikle halledebiliyorsunuz. Bu da dönemi için iyi bir detay arkadaşlar. iki bin bir yılından bahsediyoruz. Günümüzde hala bazı arabaların arka camı biliyorsunuz manuel olarak açılıyor. Size belki çok performanslı gelmeyebilir ama dönemi için gayet yeterliydi arkadaşlar. Turbolu araçların da popüler olmadığı bir dönemden bahsediyor olduğumuz için bizim beklentilerimizi oldukça karşılıyordu ve çocukken böyle rüya gibi geliyordu bu arabalar bize. Birazdan sürüşüne geçeceğiz. Yine hatırlatmak gerekirse de lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Sürüşte görüşürüz. Hoşça kalın. Anahtarı tekrar göstereyim. Orijinal yirmi iki yaşında Renault anahtarımız. Arabamız üç yüz elli beş bin kilometre.
Araç sahibi arkadaşım Mario da bizimle birlikte arabayla ilgili bize bilgiler verecek. Arabamız alçak, coilover var. Şuradan dikkat ederek gidelim. yirmi iki yaşında, üç yüz elli beş bin kilometrede, bir altı, on altı valve, yüz yedi beygir ama bazı kaynaklarda yüz on beygir diye gösteriliyor. yüz kırk sekiz Newton metre torku var. Arabamız bir ton. Hafif yani e, gider.
Gidiyor. Gidiyor.
Spor, spor bir araba için ideal kilometrede arkadaşlar. O yüzden gidişi fena değil. Yokuşta üst viteslere çıksanız bile çekişi falan gayet güzel. Şu an mesela dört bin devirde hala hızlana hızlana bu dik yokuşu çıkabiliyoruz. İlginç bilgiler vermiştim bize arabayla ilgili. Mesela o dönemin koşullarından bahsedelim. iki bin birden günümüze kadar gelelim mesela.
Ya o zamanki koşulları düşününce ya benim ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Arabayı aldık biz noterden.
Hı hı.
Noterden çıktık. Telefonu cebimden çıkar. Arabaya bindiği zaman önce telefonu cebinden bir çıkarırsın. Doğru mu?
Tabii. <laughs> Bir yere koyacağım.
Telefonu çıkarttım abi koyacak bir yer bulamadım.
Tabii.
Bak çok basit bir şey gösteriyor. on üç Pro Max var. Biraz da iri bir telefon. Hani boyut olarak büyük bir boyut.
Hı hı.
Telefonu koyacağımız bir yer yok. Şuraya koysak sığmıyor. Hani dışarıda kalıyor.
Yok.
Aşağı koysak aşağıda yine aynı şekilde koyacak yerimiz yok burada.
Ya o dönem arkadaşlar bizim de çocukluk çağımız olduğu için telefonun da yaygınlaştığı döneme denk gelmiyor.
Ya şimdi o deviri düşündüğün zaman iki bin iki bin bir yılları, hani bu araba yanlış değilsem doksan sekiz iki bin bir iki bin iki arasında üretilmiş bir araba.
Tabii. Evet.
Şimdi o dönemlerde kullandığımız telefonları az çok biliyoruz yani. Onları düşündüğümüz zaman tabii tabii hani otuz üç onlar olsun şey, ben lisedeyken otuz üç on kullanıyordum.
Sony Ericsson'lar uzun uzun bir şey. Tabii.
Hani iki bin dörttü. Daha eskisini düşündüğün zaman telefon boyutları küçüktü.
Hı hı. Yani o kadar eski zamanlara gitmiş olsak bile arabanın içi, kozmetiği çok iyi.
Ben ona çok şaşırdım.
Yani ben de öyle. Zaten Renault çizgileri sabit zaten. Hani sonrasındaki Clio'larda, Megane'larda da bu tasarımları, bu ızgaraları ve bu renkleri özellikle çok fazla gördük. Ama şey, e, evet.
Yıpranmamış olması çok güzel.
Çünkü bundan daha modelli arabalar da kullandım ben. Hepsinde bir çatlak vardı, yıpranma vardı. Şu üç yüz elli beş bin kilometreye gelip de böyle temiz kalabilen bir kupe kullanmak ayrıca keyifli.
Ya muhtemelen arabayı daha önceki artık kaç el değiştirdiğiyle ilgili şu an için bir bilgimiz yok ama hani önceki sahipleri biraz daha titiz kullanmış ya da bilinçli kullanmış olabilir.
Hı hı. Evet.
Ya kilometre yapmış araba, yapmamış değil ama kozmetik açısından çok iyi saklanmış, korunmuş.
Evet. Motorda bir kez revizyon görmüş ama sesi gayet e, diri ve güzel geliyor arkadaşlar.
Ya motor performansının iyi olmasını ben biraz da ona bağlıyorum. Hani sıfır bir revizyondan geçmiş motoru.
Hı hı. Kitapçıklar göstermiştim mesela az önce.
Aa doğru, bakalım hemen.
Onlar ilginç bir detay arkadaşlar. Yıllanmış kitapçıkları burada duruyor arabanın. Yani daha önce kullanan sahiplerin de ne kadar özenli ve dikkatli kullandığını buradan görebiliyorsunuz.
Kitabı.
Yani baksana tertemiz. Bu yirmi iki yaşında bir evrak sonuçta.
Bak, orijinal lastik ebatları yazıyor burada mesela. yüz yetmiş beş altmış on dört diyor.
Bizde bu kitapçıkları okuyan bile yok araba aldığı zaman da. Bu arabanın titizlikle kullanık. Hangi sahibi bilmiyorum ama uzun dönem kim kullandıysa bayağı titiz kullanmış. Araba arkadaşlar keyif veriyor. Normalde standart kullandığımız atmosferikler gibi bir his var ama araba hem daha hafif olduğu için, biraz da sportif hissiyatı olduğu için gaza bastığınız zaman kafayı birazcık atıyor bu şekilde.
Tepkisi çok güzel.
Tabii ses agresifleşiyor. Viraj tutuşları çok iyi ama benim bunda en çok dikkatimi çeken şey arkadaşlar direksiyon tur sayısı birazcık fazla. Ona dikkat etmeniz lazım. Sürüşlerde performansla ilgili, viraj performansı ile ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa da arka birazcık atabiliyor. Yani mesela ben birazcık zorladım bazı yerlerde de arkanın kaydını daha çok gördük. Ön tutuş daha iyi.
Ön iyi, arka kopabiliyor bazen.
Arka hafif kalıyor.
Sert girişlerde.
İki sebebi var. Bir, arka torsiyon. İkincisi e, arka hafif. Bagaj yok gibi bir şey zaten bunda. Bir de arkada kampana var arkadaşlar. Onun da payı var. Ön daha diri kalıyor arabada. Bir de ağırlık bu tarafa doğru yığıldığı için kafadan kaysa daha kötü. O yüzden
Ya önleri şeyi çok fark etti ama hani coilover, ben aldığım zaman coilover'ları, arabanın yayları bozuktu, hani ön düzen, yürüyen aksamı.
hı hı. Evet.
Onları elden geçirdikten sonra çok fark etti yol tutuşunda.
Evet. Sürüş dinamiği olarak şey canlı yani arkadaşlar. Sadece his olursa arkadan birazcık hafifleme hissini virajlarda alabiliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekebilir. Şunu görmedim. Bunu o sandım.
Yo ben gördüm de sen gördün zannediyorum.
Ha. Yok, bunu o sandım kırmızıyı. İkisi de kırmızıydı ya.
Ee,
Üst devirlerde sesi bu şekilde arkadaşlar. Hızlanması falan çok iyi. Sürüşü keyifli. Evet, şu an biraz yaptı mesela. Ee, road balance ayarı var arabada. Ancak e, hızlandığınız zaman frene asılınca birazcık hafif bir titremesi var.
sağ salıncaktan şüpheli. Frene basınca. Yoksa çekmek gibi bir durum yok.
Tamamen pürüzsüz değil. Yok yok, çekme değil. Evet, hızlanınca var. Orta süratlerde yok da. Tabii yaş itibariyle birazcık yorgun bu araba tabii. Ön düzen olarak. Ama orta süratlerde hiç titreme falan hiçbir şey yok. Az önce söylediğim durumu söyleyeyim. Direksiyon turu sayısı çok fazla mesela bakın. Yani neredeyse bir tur attıracağım arabaya, öyle dönüşünü tamamlıyor arkadaşlar. Kısa mesafe dönüşlerde de iki buçuk tur falan çeviriyorsunuz. Ee, orada biraz değişik bir hissi var. Aracımızda sunroof var arkadaşlar.
Şu an kapalı.
Dışa doğru açılıyor.
Arkayı kaldırabiliyoruz. Bir de diğer araçlarda hani genelde şu anda özellikle ya piyasada bilinenlerden bahsediyorum.
Hı.
Volkswagen serilerinde sunroof'u tam açtığınız zaman içeri girer. Bu dışarı olarak açılıyor.
Evet.
Bir de bunu şeyde kullanıyorlar. Fiat Punto'ların sunroof'larında var.
Hı.
İçeri değil de sunroof dışarı gelir.
Hı. Şeyleri de güzel. Kumaş detayları bakın arkadaşlar.
Güzel güzel temiz yani şey olarak.
Evet. Kozmetik durumu çok iyi arabanın.
Sesi harika ya. <laughs> Yani ben sürekli turbolu araç kullandığım için atmosferiklere bindiğim zaman yani arabayı siz motora hakim olduğunuzu atmosferikte daha çok anlıyorsunuz. Turbolu araçlarda iki binden sonra iki bin beş yüzden sonra gelen turbo yapay bir his oluşuyor. Evet, hızlanıyorsunuz, ivmeleniyorsunuz ama bunu motoru kendi yapıyor. Ayağın altında gaz pedalında gerçekleştiği için hızlanma atmosferikte sürüş daha hissiyatlı oluyor bence. O yüzden özlüyorum böyle. Güzel oluyor değişik arabalar sürmek. Bakın mesela burada ne dik bir viraj var. Bakın tur sayısı bayağı fazla. Bakın şu an üçüncü viteste yüz ile dik bir yokuş çıkıyorum.
dört istiyor şu an bir de.
beş bine doğru götürüyor hala. Performansı çok iyi yani. Ya bu kütleye göre bu motor iyi, idealize edilmiş arkadaşlar yani. Sizi gayet memnun edecek bir sürüş hissi var. Ki bu arabayı almak isteyen, sürmek isteyen, bakın viraja bakın. Of of of, bayağı yapışıyor. Ee, bu arabadan almak isteyen gençler çok fazla oluyor.
Ya fiyat bandı çok ideal o konuda.
Bakıyorsunuz. Evet, yüz binle başlıyor galiba.
yüz bin, iki yüz otuz, iki yüz kırk, hani belki tam nadir saklanmışları biraz daha uçabilir de benim son baktığıma göre ya yüz bin civarından başlayıp iki yüz yirmi iki yüz otuz bin lira kadar çıkıyor fiyatlar şu an.
Hı hı. Ama temizini bulmak için herhalde bir iki yüz bin liraya doğru yaklaşmak gerekiyor galiba, değil mi?
Tahmini aşağı yukarı.
Sürüş hissiyatı olarak da e, sıfır yüz arkadaşlar e, on bir saniye civarında fabrikasyon verisi olarak. Tabii ki şimdi bu arabada L P G de var. Tüple kullanım, işte motorun ömrü hesaba katıldığın zaman on bir saniyenin üzerine çıkabilir. Günümüzdeki turbolu araçlarla, hot hatch'lerle kıyaslamayın. Dönemine göre değerlendirirsek gayet yeterli. Yakıt durumu?
Hani L P G'de kullanıyoruz sonuçta. Şimdi şeyi de merak ediyorlar.
Evet.
bir altı araba çok yakar, şöyle olur gibisinden.
Evet, evet.
Yani,
Ama bir altı ama şey, şimdi ağı, mesela bin üç yüz bin dört yüz kiloluk da arabalarda bir altı motor var. Bu dört yüz kilogram daha hafif.
tabii. Tabii bin kilo, bin elli, bin elli sekiz civarındaydı yanlış değilsem.
Hı hı.
Ya benim kendi son L P G'de yaptığım hesaplamada şehir içi bir lira otuz kuruş falan yakıyor.
Hı hı.
En son Ankara'ya gittim geldim. Uzun yolda da doksan doksan beş kuruş arası oynuyor. Sabit yüz on yüz yirmi bandını sürersen. Şunu, şunu da ekleyelim.
Sizin için zor olacaktır.
Ben tek başıma da binmiyorum yani. Evliyim. Bir de çocuk var.
Hı hı.
Biz aile aracı olarak kullanıyoruz bu. Hani eğer diyorsanız biz ufak çekirdek aileyiz. Çocukların yaşı da çok büyük değil çünkü malum şimdi arkası dar arabanın. Diz mesafesi yok diyebiliriz.
Evet.
Ama küçük hani atıyorum böyle on yaşını on iki yaşını geçmemiş bir çocuk anne baba için yine aile arabası olarak da kullanılabiliyor.
Tek çocuklu.
Daha tek çocukla ideal.
Zaten bir valiz sığar o arkaya. Sen ses sistemi olduğu için koyamıyorsundur da.
Şöyle Ankara'ya giderken o bas var bagajda. Bası söküp eve koydum.
Hı hı.
üç valiz artı iki el çantasıyla Ankara'ya gittik geldik.
Hı.
Ya orta boy valiz tabii, büyük değil, onu da belirteyim.
Bak bak. Ön çok güven veriyor. Sadece arka hafifliğini birazcık dönüşlerde hissediyorsunuz.
Arka böyle kopayım kopmayayım arasında şey yapıyor.
Kararsız kalıyor, evet.
Tabii.
Hafif ya, arkada yük olmadığı için dediğim gibi.
Güzel.
Hani şimdi ne kadar kilometre yaptıklarıyla ilgili bir bilgim.
Evet.
Ben üç yüz elli binde aldım. beş bin beş yüz kilometre yapmışım aşağı yukarı.
İşte sürdükçe birazcık güven hissi artıyor arabada. O yüzden ara ara gaz açıyorum arkadaşlar. Sürmesi çok keyifli gerçekten. Yani bu hissi şeyden alamazsınız. O B sınıf hatchback'lerden alamazsınız o yaşlardaki. Şu an bunun ayrı bir tadı var yani.
Bu arada ben Clio iki bakarken bu arabayı aldım.
Hmm.
Çok alakasız bir şey oldu ama.
Ya bu temizlikte Clio iki Mario bulamayabilirsin hatta, ben sana söyleyeyim.
Çok çok baktım. Ben ne diyorum, altı yedi tane Clio iki baktım. Hani dedim dört. Benim önceki araba da tek kapıydı. Yani ben de artık biraz da lastikler ötmeye başladı.
Hmm. Harika be. <laughs> Evet.
<laughs>
Çok iyi tutunuyor. İyi.
Önceki arabam da tek kapı olduğu için ya tek kapıya ben karşı bir insan değilim.
Isındı biraz. Aha.
Herkes diyor ki tek kapı şöyle, tek kapı ya nasıl kullanacağına bağlı. Ne amaçla kullanacağına bağlı.
Evet. Mesela sürdükçe, arabaya alıştıkça arkadaşlar iletişimimiz artıyor arabayla. Mesela sürüşe başladığımda siz de fark etmişsinizdir. Daha temkinli sürüyordum ama artık o tepkilerini kullana kullana santim santim siz alışıyorsunuz yani. O dönemin yüz altılarını, işte Golf G T I'larını falan düşünürseniz onlara biz otoban faresi falan deriz böyle. Genelde refüjlerden toplanır onlar.
Tabii tabii.
Bu kupe, Megane kupeler için geçerli bir durum değil arkadaşlar. Bu arabanın A B S sistemi de var bu arada.
A B S var. Tabii tabii aktif çalışıyor.
Yani bu sağdan soldan toplayacağınız bir araba değil. Dinamikleri çok iyi. E, sürüşte gayet güven hissi çok yüksek yani. Güzel ya. Çok keyifli arkadaşlar. Ben oh alıştıkça daha fazla keyif alıyorum arabadan.
Araba şey yaptı.
Şey, torku gördün mü nasıl koydu?
Tabii tabii.
Çok iyi.
O sesi almıştır zaten. <laughs>
Aynen aynen. Bak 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 nasıl kafayı kaldırıyor.
Ya diyorum ya, virajda çok fren işine girmezsen virajları güzel arabanın.
Abi çok iyi. Ya öncesinde birazcık basıyorum da.
Çünkü viraj içinde frene bastığın an arkayı koparabilirsin işte.
Yok.
Arkanın gelme durumu.
Ya işte o zaman merkez kaçtan dolayı sıkıntı.
Hafiflikte. Tabii merkez kaçtan?
Ben içinde açıyorum. Yavaş girip içinde gaz açıyorum. Öyle daha keyifli oluyor. Daha güvenli oluyor hem. Şu an yüzde falan gidiyorum. Yani araba muazzam hissettiriyor arkadaşlar. Çok iyi. Harika arkadaşlar. Yani dediğim gibi iki yüz bin liraların altında bir araba alıp da şu keyfi alabileceğiniz çok fazla araba yok piyasada. Bilginiz olsun. Eğer böyle spor bir araba bakıyorsanız fiyatı uygun. Kesinlikle değerlendirebilirsiniz. İnanılmaz keyifli yani. Sürdükçe o keyfiniz artıyor. Arabaya hakimiyetiniz de artıyor. Zaten lastikler de biraz ısındığı için tepkileri de güzelleşti arabanın. Şu an özgüvenim daha çok yerinde bu arabayla ilgili.
Bir de güzel yollara geldik gerçekten.
Ya yol olarak çok iyi işte.
Evet, yeni asfalt var buralarda da. Tutunma çok yüksek.
Bir de fark ettiysen hararetimiz sabit. Yukarı çıkarken de aşağı inerken de en ufak bir şey yok yani, soğutma sıvısında olsun, şeyde olsun.
Evet. Hı hı.
Çünkü hararet problemini bir işte dediğim gibi antifriz olayı biraz başımıza iş açmıştı.
Bura... Evet. Antifrizsiz araba kullanmamak lazım arkadaşlar.
Ya bizim Antalya bölgesinin arabası genelde buralarda antifriz ihtiyacımız olmadığı için ya tabii sağlık açısından, arabanın motor ömrü açısından düşünürsen antifriz gerekli.
Hı hı. Sesi çok iyi ya. Harika. Şurası buranın, bu yolun en sert virajı. O yüzden buraya bayağı yavaş girmemiz lazım. Freni de çok iyi. Yani o A B S girdi bu arada. Fark ettin mi?
Girdi girdi.
Ha?
İlk virajda frenlediğinde A B S devreye girdi.
Güzel çalışıyor. Sadece yüz yirmiden sonraki frenlemelerde hafif direksiyon titremesi var.
Ona da bakacağız işte bir gidersek.
Yani evet. Onun dışında alt sürüşlerde mesela bakın şu an direksiyona bakın. yüz kilometreye falan yakınım.
Stabil gidiyor.
Yok yok, hiç titreme bir şey yok. Bu süratlerdeki frenlemeler, bu süratteki frenlemelerinde de bir problem yoktu ama üst limitlere çıkınca tabii ki birazcık vibrasyon oluşuyor arabada. Eğer düşünürseniz değerlendirin.
Bu fiyat bandında bilmiyorum. Çok araştırdım. Ben de şöyle bir şey var. Son kapatmadan onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Elimdeki bütçeye bakıyorum. Hani bu aşağı yukarı şunu da söyleyeyim. yirmi sekiz yirmi dokuzuncu arabam oldu bu benim. Çabuk sıkıldığım için arabadan.
Evet.
Ya elimdeki bütçeye bakıyorum. O bütçede hani ben bir marka takıntım da yok. O bütçede en iyi neye binebilirim? Hani özellik olarak fiyat performansı çok dikkat ediyorum.
Tabii. Fiyat performans.
Hani biz eski model arabaya da bindik, yüksek model arabaya da bindik.
Hı hı.
Ya binmediğimiz araba kalmasın şeyinde devam ediyoruz. Ya aklımızda kalmasın.
Evet. Yine arkadaşlar yorumlarda buluşuruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Mario'ya da teşekkür ediyoruz bu arada arabası için.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.